Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, çok güzel bir hediyemiz var şimdi. Hatta hediye demeden önce haberimiz var diyelim arkadaşlar. Yanlış söyledik orada. Haberimiz şudur arkadaşlar. <clears throat> Dün ben Gaijin'e yazdım arkadaşlar, mail yazdım. Abi dedim bak böyle olmuyor dedim. Ayıp oluyor dedim yani gerçekten çok para harcadım. Hatta diğer bölümde size söylemiştim hatırlarsanız. Çok para harcadım, olmuyor böyle. Bak sizler için zaten reklam yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yani şuradan istediğimiz bir şey, e, ufak tefek şöyle bir şey dedim. E, Golden Eagles yani. Başka bir şey istemiyorum dedim arkadaşlar dedim yani. Şöyle biraz verin dedim. Adam sabah baktım mail geldi. E, bir paket, premium paket dedi. Böyle Allah Allah dedim. Baktım ondan sonra elli bin dedi. Şu gözlerim şöyle bir açıldı arkadaşlar. Zaten dört saat az uyudum ben. <laughs> Böyle manyak bir halim var şimdi, böyle sarhoş bir halim var arkadaşlar. Dediğim gibi elli bin bu geldi. Allah Allah dedim. Ondan sonra girdim abi, hemen bastırdım tamam mı? Şu Jagdpanther'ı açtım. Ferdinand'ı açtım tamam mı? Bak görüyorsunuz şimdi buradan ondan sonra Maus'a geçeceğiz. E, şu Tiger ikiden şu Maus'a geçeceğiz arkadaşlar. Panther iki, Leopard, ondan sonra Jagdtiger, ondan sonra G P E, Z, Z A, e, dört beş ne bileyim ne. <laughs> Ondan sonra bak hava kuvvetleri arkadaşlar. En sonunda iki tane seviyede açtık bak görüyorsunuz bu M E iki yüz altmış iki A ve M E iki yüz altmış iki C. Tamam mı? Bu ikisini açtım abi. Bu roketli, bu da roketsiz. Yani bu herhalde daha çok avcı uçağı. Evet görüyorsunuz avcı uçağı, bu da avcı uçağı ama bunda şimdi bunda roketler olduğu için kara birimler için çok iyidir herhalde diye düşünüyorum ya. Neyse onlara sonra deneriz arkadaşlar. İlk önce bir tanklara girelim tamam mı? Şimdi tabii ki istesem bunları da hemen aç, pardon. Şöyle. Eh, şunları da açabilirim hemen ama e, görüyorsunuz şunlar eksik. E, o yüzden full açamıyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Heh, bunu açabiliyor musun? Ama bunu beklemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, Jagdpanther'ı izlettirmek istiyorum sizlere ilk önce. Fa pardon yanlış söyledim. Ferdinand. Şu görüyorsunuz Ferdinand. Ondan sonra uçak savaşlara geçiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şu Ferdinand'ı bir izleyelim. Güzel bir savaş olsun. Ondan sonra uçaklara geçeriz. Uçaklardan sonra e, diğer bölümde öbür tankı açarım. Ondan sonra mouse açarım. Ondan sonra işte dediğim gibi böyle güzel güzel bölümler yaparız arkadaşlar. Yani her, her birini bir yandan böyle göstermek istemiyorum yani. Bir anladı, kısacası. <laughs> Ama rahatladım. Şimdi rahatladım harbiden. Ee, gerçekten çok mutluyum yani. <clears throat> En sonunda ee, hak ettiğimiz yere e, vardık diye düşünebiliyorum arkadaşlar. Yani gerçekten hakkımı aldım diyebilirim. Çünkü ayıptır söylemesi. Bayağı bir para harcadım arkadaşlar. Gerçekten. Diğer bölümde zaten söylemiştim sizlere hatırlarsanız. <clears throat> <coughs> Oh. Bu ne be? Şu dördü kullanalım, tamam mı? Yok, iki. Evet. Tiger ikinin H'den başlıyoruz. Ondan sonra Ferdinand'a geçeriz bundan sonra. Sonra Panther. Bu arada gerçekten sizlere çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten e, aralarınızda çok bilgili kardeşlerimiz varmış ya. Yani yemin ediyorum. Hani şimdi ben e, şu tür şeylerde bilgili değilim yani diyemem yani arkadaşlar. Mesela örneğin e, cephanede olsun işte tanklar, uçaklar, ben pek fazla bilgili değilim yani. Hani Tiger olduğunu biliyorum Tiger da ama işte Tiger'ın işte şu özellikleri, bu özellikleri, cephanesi işte şu budur. Yani ben anlamam öyle tür şeyleri arkadaşlar. O yüzden <laughs> bizim oğlan sarhoş herhalde. <laughs> İçmeden sarhoş mu oldun lan? Dediğim gibi e, yorumlar çok güzel yani gerçekten. Hatta e, uçak bölümüne geçtiğinde oradan bir uçak vardı. Hatta de, ne demiştim ona? Jet uçağı demiştim. Fakat arkadaşlar ne diyor? Jet uçağı değil, roket uçağıymış. Mesela bak ben bilmiyordum mesela. Yani o konularda sizlere çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani güzel bir şey yani. Böyle sizlerin böyle bilgili olmanız e, beni sevindiriyor yani gerçekten. Bu, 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 bu gerçek yani. Neyse şöyle bir duralım da şimdi konsantrasyonu dağıtmayalım abi. Düşman bu. Aha. Abo lan, abo lan, abo lan, abo lan. Dur abi şöyle. Ha. Ne? Ay şuradan vuracak mısın? Dur abi şuradan. Aa! Çekil lan! Abi nasıl hedefe hazır veremiyorsun? Asist oldu lan. Ya Allah'tan öldürücü. Abi uf uf uf. Yok abi ben anlamadım ya. Dördü kullanayım ya. Bir saniye ya. Ben yanlış top mu kullanıyorum? Ben anlayamadım ki şimdi ben ya. Bu da öldü gitti yazık. Ee, ben yalnız kaldım lan. Aman abi dikkatli ol. O ne lan? Abo. Açığa çıktık dur. Orayı da kırdık. Geri geri park yap ha. Vites yap diyeceğim. <laughs> Sakin ol.
Oradan zarar vermiyor. Dur lan. Yeşil yeşil yeşil. Olmadı. Hayret bir şey be. Bizim topta mı bir şeyler yanlış var? Ben, ben mi yanlış yapıyorum? Anlamadım ki ben şimdi ya. Uf. Aman lan aman lan. Durun lan. Kırılmadı lan. <laughs> Harbiden kırılmadı ha. Yok mu oğlum aranızda böyle delikanlı gelip yardım edecek şurada? Ha? Ben gidiyorum abi ileriye. Çok arkada mı kaldık artık, ne yaptık? Abi lan aman lan. Abi ben yanlış... Ben anlamadım ki ya. Bir saniye. Ben yanlış bir şey yapıyorum ya. Ne yapıyorum anlayamadım ben ya. Oğlum bak arkama girip durmayın ikide bir lan. Lan! Ho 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 ho. Tamam şimdi doğru kullanmıştık. Evet birinci numara kullanacağım kez. Niye yanlış kullandım şimdiye kadar anlayamadım ben de ya. Neyse. Aman lan aman lan oradan buradan vuruyor. Ne? Tüh. Çok düşman var ya. Her yerden vurdular bizi. <laughs> Ferdinand gel bakayım baba. Göster kendini. Ne diyor lan bunlar? I E S one pen the side of my turret from the front. Okay. Şşt. Oo, uçak am, e, tank amma da yavaşmış diyeceğim ya. Uçak diyorum. Biraz daha ileri gidelim ya, dur. Hedefi bile vuramıyoruz böyle. Bir de onu boş ver. Adamlar A aldılar. Bizim puanımız oo, çok çabuk iniyor.
Ay senin var ya, senin var ya. Yok abi, ben anlamadım ki. Ben anlamadım. Çok garip yani, gerçekten garip. Ee, yeşilde vurdum ama bir şey olmadı. Kritik hasar dedi. Oh. Canıma değsin. O da beni vurdu. Hasar gördü. Hah, onu öldürdüm. Harika bir şey. <laughs> Altı tane, altı tank şey adam var içinde, tank içinde. Vay be. Bu ne tankmış böyle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düşmanlar kazanıyor ve işimiz bitti bizim. Hedef hasar verilmedi diyor. Ben anlamadım gittim abi ya. Git lan. Yeşilde vurdum yani. Adamın tam üstüne vurdum yani. Niçin hedef hasar verilmedi diyor. Kafam almıyor yani. Neyse, bu da öyle gitti. <coughs> Önemli olan şey arkadaşlar. Hani ben ölüyorum ya şimdi, tamam eyvallah. Bir saniye lan. Emir şunları. Ha. Dediğim gibi ben ölüyorum ya, eyvallah ama e, yanımda da, ama pardon, benim hatam. Benim hatam pardon. İşte öyle tankçılar böyle arkamıza giriyorlar. Çok gıcık bir şey ya. Tam böyle konsantrasyonumu dağıtıyorlar böyle. Hadi lan göster kendini bakayım sen de. Ne oluyor oğlum? Kritik hasar dedi. Çok güzel. Vurdu lan hepsini. Ne oldu lan? Biri beni vurdu böyle. Birdenbire üç tane pilotçumuz öldü ya. Yapma lan. Ay. Evet arkadaşlar, ilk önce roket uçağımızdan devam ediyoruz. Evet görüyorsunuz kaç oyuncu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye yedi. Çok az ya. Bu büyük ihtimalle şey tier beş ee, şeysinin sayesinde diyeceğim ya. Tier beş. Yani gençlerin çoğu şimdi ben de biliyorum yani. Çünkü ben e, örneğin para bastırmasaydım ve hatta Gaijin bana bu hediyeyi vermeseydi hayatta gelemezdim yani. Gelirdim de e, bayağı bir bayağı bir böyle görüyorsunuz berbat. Şu uçak beni mahvetti ya. Ya abi mermi bitecek diye böyle şey oluyorum ya. Hani neyse biz buna gidelim. Yeni uçağımızdan. Bir bunu izleyelim arkadaşlar. Nasılmış? Evet, demek istediğim işte. Oo. Hmm.
Dur bakalım. Enteresan olacak. Yani tier beşe ulaşmak için bayağı bir zor olduğu için arkadaşlar. Yani o yönden anlayabiliyorum yani çoğu gençlerin kritik hasar verdik ama o da bana verdi herhalde. Abo. İkimiz birbirimize verdik kritik hasar abicim. Hohoho, ima ettim. Harikayız. İyi gittik orada abi. Aman lan benim arkamda biri yok değil mi? Ama benim motor da çok kötü gitti ya. Abi birileri var ya benim ya önümde ya arkada, dur bakayım önümde, üstümde diyeceğim ya, önümde diyorum. <laughs> Şu park etsek bir yere de arabamızı şey par-, arabamı diyorum ya. <laughs> Uçağımızı e, tamir etseler. Dur bakayım acaba orada mı? İniş sahamız. İnşallah oradadır ya. Dur bakayım. Yoksa ha bura bura pardon. Dur abicim ya şunu tamir edelim şunu dur. Hızlı indir. Aman lan oyun da bitmez inşallah ya. Şöyle tamir edeceğiz diye. Öbür uçakta propeller uçaklarından mecbur iki yüz kilometre hıza indirmemiz lazımdı yani arkadaşlar, hızımızı yani. Ee, şey yapmak için, uçak indirmek için. Dur bakalım bu belki bu ayrı değişik diyeceğim. Dur bakalım. Hadi bismillah. Oldu mu lan? Oldu abi. Aşırı ısınma diyor ya. Tabii ki motor ölür oğlum. Hey, nereye gidiyorsun? Ne? Ne? Nereye gidiyorsun sen? Allah kahretsin mi? Bravo. Kaza. <laughs> Ya noob hareketlerimden var ya, görüyorsunuz değil mi? Evet, çok hızlı inmiştik arkadaşlar. Yani motoru biraz daha indirmem lazımmış ya. Yani motor hızını diyeceğim. <laughs> Kendi kendi salaklığımıza kaza yaptık. Ama gene, e, gayet hoş, güzel bir uçağa benzedi yani. Gördünüz. Ta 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 dedi, hemen ima ettik adam ya. Dur bakalım abicim. Şimdi bir de bunu deneyelim. Sen nereye gidiyorsun lan? Hı? F W yüz doksan gel bakalım. Bu beni çok fena vurur ama. Dur bakalım ya.
Uf. Lan. Ulan. Ne oluyor lan? Yukarı çıkamıyor bu ya. Aa, ne kadar kötüymüş şeysi. Uf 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 uf. Hızlan abay. Utanmadan beni vuracak lan. Dön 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 dön. Şu F W. O uçak niye öyle hızlı? Hayret bir şey be. Neyse bizim en güzel uçağımız. Arkadaşlar ben en çok bunu beğeniyorum. Ben size söyleyeyim yani. <clears throat> Şimdiye kadar en çok beğendiğim uçak budur. <clears throat> Gerçekten bu harika bir şey ya. Aha. Gel lan gel. Gel lan gel gel. gel. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar bu çok, bunu çok seviyorum ben bunu ya. Abi dur aman aman aman. Birebir böyle iyi değil ya. Dur abi dur. Aa dur. Onunla bak gördünüz mü? Birebir iyi değil dedim. Bak nasıl o da gitti gördünüz mü? Bu uçaktan böyle düşmanların böyle arkasına vuracaksın arkadaşlar. Böyle. Aa ne yapıyorsun? Aa o şu var ya şu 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 şu. Çok problemli yaptı bana. Na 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 na. İzin vermiyorum hayır. Nay. Gitti mi lan kanat? Vallahi kanat gitti ha. Oo bu da güzel uçakmış. Neyse. Şunları sonra kullanırız biz yedekleri. Zaten bitti bitecek oyun ya. Bundan sonra geçelim tanklara. Daha yeni öğreniyoruz o uçakları. Belki biraz bende bir hata vardı yaptım ama bilmiyorum tam olarak. Diğer bölümde daha güzel yaparız inşallah. Dediğim gibi çok az uçaklar var ya. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Ee, bu jet uçağı değilmiş, roket uçağıymış. Ee, <laughs> izleyicilerimize teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Beni, bizi düzelttiğiniz için. Yani şimdi ben çok bilgili olmadığım için arkadaşlar bu konularda yani sizlere teşekkür ediyorum. Minnettarım yani <laughs> bütün bilgilerinizden bana attırmanız böyle gerçekten hoş bir şey. Hani şimdi tarihe bakarsan ayrı bir şey. Tarihte e, gayet bilgiliyiz. Fakat e, şöyle tür şeylerde mesela uçak, tank, e, silah, bila böyle şeylerde çok kötüyüm ben ya. Yani gerçekten iyi değil. Dediğim gibi roket uçağımızdan ilk hedefimizi vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve orada görüyorum geliyor full hızla ve bunu spreyleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü aa, ne oldu? Allah Allah. Neyse. Evet, sevmiyorum zaten o uçağı. Onun için hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Ee, şu yeni uçaklarımıza devam edelim arkadaşlar. M iki yüz altmış iki A. Ondan sonra bunun kuzenine devam edeceğiz arkadaşlar. Bak görüyorsunuz çok az oyuncu var. Maalesef e, aşağı yukarı beş dakika falan beklettiriyor ya. Böyle sırf bir oyuna girip böyle uçaktan oynamamız bayağı bir sıkıntılıyız arkadaşlar. Eskiden iyiydi ya. Yani mesela tier bir, iki, üç, dört e, bir bastım hemen giriyordun. Çünkü full oyuncular var. Ama anlıyorum ki tier beşe ulaşmak için bayağı bir e, yani zaman vakit ayırttırıyor. O da herkes açamamış herhalde. Bilmiyorum yani. Lan oğlum. Hah, harika. Bak gördünüz mü abi? Abi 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 abi. Roketler de lan var lan. Uf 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 uf. Abi sen bana mı girdin? Hı. Neyse kanatlarımız gitti arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Roketler, roketler yok zaten. Kanatlar gitti. <laughs> Sonuçta bundan bir tane bir uçak öldürebildik ki. Sen ona bak yani. Sonuç olarak öyle diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani onlar beni vuracaksa ilk önce ben onları vurayım ki ondan sonra rahat rahat öldürürüz. Evet, M I iki yüz altmış iki neydi abi? C. Bu sefer ondan devam ediyoruz. Bak bunda roket yok örneğin. Fakat bu herhalde daha çok avcı uçağı gibi böyle. Öbürü hem av, e, uçağı hem kara birimleri için çok yararlı ama bu daha çok uçaklar için yani avcılık diye düşünüyorum herhalde. Yanılmıyorsam tabii ki siz bana her zaman orada yorumlarınızda e, düzelttirebilirsiniz her zaman yaptığınız gibi arkadaşlar. <laughs> Uf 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 uf. Harika harika harika. Of, çok zarar almadık, iyi şükür. Ulan ulan ulan. Ay, onu kaçırdım. Hadi abi. Şunu yakala. Yavaş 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 yavaş. Ay, onu başkası vurdu. Neyse. Şöyle gidelim. Şuradaki çocukları vuralım. Hadi bakayım. Abi çok hızlı gidiyorsunuz lan. Of, o ne biçim uçak öyle MiG ya. Füze gibi. Maşallah. Hey. Ulan. Dön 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 dön. Yok abi, mermi bitti ya. Puh. Cephanesi tükendi diyor. Biz bunu indirelim de onarım yaptıralım ya. Ama ben size gerçek söyleyeyim arkadaşlar. Bence en güzel hoşlandığım uçak şimdiye kadar ee, neydi lan onun adı? U F O'ya benziyor ya. Uzaydan yapılmış böyle bir gemi. Ya pardon, uçak. <laughs> Çok manyak bir şey ya. Dur onu göstereceğim size birazdan. Adını unuttum da. Aman lan, aman lan. Şşt, alo. on yedi saniyem kalmış zaten. Öldü mü? Uf, kalk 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 kalk. Allah kahretsin, uçak çok zarar almış işte maalesef. Aha gitti. Ne oldu lan? Bir saniye ya. Tam da arayacak zamanı ara adamlar buldu. Ha şu. H O yani H O H iki yüz yirmi dokuz V üç. Arkadaşlar şu ana kadar en çok hoşlandığım uçak budur. Sıkıntısız yani. Çünkü bunun manevrası harika. Hızı tabii ki şunlar gibi değil de maşallah şuna bak, mig mig. Abi biz bunu nasıl yakalayacağız biz bunu ya? Yani şuna bak. Bum bastı gidiyor. Wow. Woohoo! Bak görüyor musunuz? Ay biraz da yara aldım ya. Tüh. Ya ben bunu çok seviyorum biliyor musunuz ya? Gerçekten e, en çok hoşlandığım uçak budur. Şimdiye kadar. Rahatlıkça söyleyebiliriz.
Fakat kafanızı yormayın arkadaşlar. Ee, zaten altın Golden Eagles'larımız var yani. Ee, diğer bölümde öbür uçakları açarım ve onları size gösteririm. Yani şimdi her türlü uçakları gösteriş biliyorsunuz. O zaman tadı kalmaz yani. Yavaş yavaş böyle bölüm bölüm göstereceğiz. Diğer bölümde yeni tank, yeni uçaklar. Bu bölümde bu yeni tank, yeni uçaklar görüyorsunuz. Abi bu, abi bu ne lan? Yemin ederim ben böyle bir uçak görmedim hayatımda ya. Şuna bak, bastı gitti. Bastı gitti yavru. Ho ho ho. Uf. İmkansız bir şey yani. O MiG. O neymiş öyle? O acaba MiG bir tane var, Almanların var da acaba Rusların da mı bu? Rus, Rusların olması lazım ya. Sovyetlerin. Her neyse. Üzerimize doğru bir uçak geliyordu. Bakalım abi. Onu mu yakalasak? Aha. Lan oğlum kim vurdu? Aa bu vurdu beni ya. Üf lan. Kanat kırıldı diyor ya. Neyse bizden bu kadar arkadaşlar ya. Çünkü görüyorsunuz diğer uçaklar. Neyse biz ondan devam edelim ya. Zaten bitene kadar. Koya tier beş uçaklarına. Bu bak yedekleme diyor. Onu biraz beklettirelim diyorum ya. Bir de şunu göstereyim size. Bu da çok güzel. Birebir böyle hepsini yener bu. Sıkıntısız. Gel yen gel. Abi öyle bir dönüş yapıyorlar ki işte. <laughs> Bizimki de çok böyle dönene kadar ho ho. Baba dön dön yavrum dön dön dön. Ya aynen böyle dönene kadar biz de gideriz. <laughs> Neyse şunu alalım. Hepsini bitirelim arkadaşlar. Ya kusura bakmayın çok zevk almadınız diye düşünüyorum ama işte görüyorsunuz oyuncu çok az. E, sıkıntılıyız ya. Yemin ediyorum bazen böyle beş dakika on dakika beklettiriyor beni ya böyle uçak şeysine girmek için. İşte dediğim gibi artık yani çok pahalı zaten, onu satın almak isterseniz biliyor, gene zaten söylemiştim diye bölümde hani ayıp olur diye söylemiyorum yani kaç para harcadım ama en sonunda adamlara mail attım, yeter artık dedim yani bu kadar yani olmuyor dedim. İşte ona göre şansa bana verdiler. Yani o herkese geçerli değil yani biliyorsunuz. Yani herkes böyle şanslı olamıyor. Onun için de işte anlamak lazım. Bak adamlar yani ooo, ne rahat. Hadi abi şunu yakala.
Asist diyor ya. Ama o mermi bitti. <laughs> on saniye. Uçak kamikaze yapacaktık ya, neyse. Hah, bundan yaptım kamikaze. <laughs> İşte böyle girerim adama. Son uçağımız. Bunları diğer bölüme bırakıyorum arkadaşlar, şu yedeklemeyi. Bu bölümde inşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Az bir şey tank izlediniz. Az bir şey de uçaklarımız, yeni uçaklarımızı gördünüz işte. Düşüncelerinizi almak istiyorum yani. Duymak istiyorum. E, okumak istiyorum. Yani bana sorarsanız hani tamam güzel dediğim gibi güzel de e, bak görüyorsunuz mesela MiG'ler geliyor. Yani hiç şansım bile olmuyor yani. Adamı yakalamak için hiç şansımız olmuyor ya. Çok hızlılar yani gerçekten. Ne oluyor lan? Allah Allah. Evet, dediğim gibi arkadaşlar buradan bırakıyoruz dediğim gibi bu e, bölüm bitmiştir. Ve inşallah hoşunuza gitmiştir dileğiyle arkadaşlar. Diğer bölümde yeni uçaklar, yeni tanklarla görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve tabii ki de her zaman gibi abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi eyvallah, Allah'a emanet olun.